Merhaba, bu videomuzda web API'leri üzerine bir video çekeceğiz. Öncelikle bilgisayarımızın bir ISS servisi olarak çalıştıracağız. Projemizde yine burada çalıştıracağız. Bunun için önce bilgisayarımın IP'sini öğreniyorum. Ipconfig yazarak 1.21. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir sayfa açılmayacak. Şimdi denetim masasına giriyorum. Bilgisayarımda önce ISS servisini aktif edeceğim. Demo proje yapmadan önce bunu aktif etmemize gerek yok ama projenin bu bilgisayarda farklı bilgisayarlardan erişilebilmesi için Web API'ye burada bu işlemi yapacağız. Buradan program ekle kaldıra giriyorum. Program ve özellikler. Windows özelliklerini aç veya kapat. Burada internet servisleri isminde bir Internet Information Servisi seçiyorum ve tamam diyorum. Şimdi şu C diskinde bir tane interrupt diye klasör oluşması gerekiyor. Oluşacak inşallah bu bittikten sonra. Evet. İşlemler tamamlandı. Şimdi burada C diskinde interpub isminde klasörümüz oluştu. Şimdi şurada zaten görmüş olduğunuz sayfayı sistem yine otomatik olarak bize açacak. Otomatik de açmış zaten. Çünkü dönüp duruyordu. Şimdi CTRL Shift N'le gizli sekmede açacağım bu siteyi yeniden yüklemesi için test amaçlı. Evet, bu şekilde Internet Information Service bilgisayarımız şu anda bir ISS sunucu olarak çalışmaya başladı. Şimdi Web API'de sıfırdan bir proje oluşturup istek atacağız ve cevap alacağız. Bunun için Visual Studio 2019'umuzu açtık. New Project dedik. Burada Asp.NET Web Application'ı seçiyorum. Şuradaki sekmeler vasıtasıyla buradan web'i seçtim. Bu şekilde buna ulaştım. Web Application, biz buna diyelim ki işte Test Web API Create dedim. Burada Empty seçiyoruz ve ardından Web API'yi işaretliyoruz. Create dedim. Bekliyoruz işlemlerin bitmesini.
Evet, Web API tarafı şu anda oluştu. Şimdi burada Controllers bizim için önemli olan bölüm. Burada bir tane Controllers isminde üzerine sağ tıkladım. Add dedim. Şurada Web API Controller'a tıkladım. Şimdi burada Values Controller'ı şuradan biri silip OK diyorum. Sonunda herhangi bir ek olmaması gerekiyor. Values Controller. Buradaki Values ismi değişebilir ama Controller ismi değişemez. Bütün işlemler bu Controller ismi üzerinden yürüyor. Şimdi burada bazı fonksiyonlarımız var. İşte get values, get value, post value, put value, delete value şeklinde. Bunlar istek yaparken işte bir post işlemi yapılıyorsa istek buraya gelir. İşte bir put işlemi yapılıyorsa istek buraya gelir. Şimdi bunları da tek tek göreceğiz. Burada bizim için bu işlemi test edebilmemiz için gerekli olan yardımcı ekipmanımız Postman. Burada web isteklerimizi yöneteceğiz. İstek yapacağız ve cevap alacağız. Bu işlemi yaptıktan sonra File menüsünde New diyorum. HTTP Request'e tıkladım. Şimdi bize böyle bir sayfa geldi. Şimdi ben burada nereye istek yapacağım? Onu görebilmem için hangi IP adresini buradan Start diyorum. İsteğimizin yapılacağı adres belli oldu. Şu şekilde. Burada HTTPS veya HTTP olabilir. Ona dikkat edin. Geldim burada. Bunu buraya yapıştırdım. Sonra bakın şurada diyor ki get için API slash controller'ın ismini yazacaksın diyor. Biz burada get işlemi yapacağız. API'yi yazdım. Slash koyuyorum. Controller'ın ismi neymiş? Values. Onu yazıyorum. Ve bir get işlemi başlattım. Gördüğünüz gibi bana value 1 ve value 2 geldi. Yani şuradaki değerler geldi. Ben buna başka şeyler yazıp şimdi tekrar işlemi başlatacağım. Bunda şu anda oldu galiba. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu Visual Studio'nun özelliği projeyi kapatmadan yeni bir işlem yapmanıza sağlıyor. Tıkladım tekrar.
Gördüğünüz gibi istek düşüyor. Şimdi burada istekler nerelere geliyor? Buraya geliyor. Bir breakpoint koyarak. Ben get işlemi yapıyorum. Tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Continue dedim. Şimdi bir de post işlemi yapacağım. Şuradan. Gördüğünüz gibi de istek buraya geldi. Şimdi burada delete içinde işte values slash 5 yaparsam sanırım o da yani şuradan delete'i seçeceğim. Ha, şurada continue bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi buraya geldi ve ID'min de benim 5 olması gerekiyor. Şuradaki ID. Bakın gördüğünüz gibi 5 olarak geldi. Şimdi bunu kendi programımız üzerinden bu istekleri tekrar yönetme işlemini yapacağız. Ondan önce bu isimleri değiştirmeyi görelim. Şimdi şurada, burada mıydı ya? Burada değildi. Ha, ben şurada app start altında. Şimdi burada API yazmak istemiyorsak eğer şunu şuradan silebiliriz. Sonra geldim buraya. Bunda ismini values değil, deneme yapmak istiyorum. Controller sonunda kalacak. Şurası da deneme controller oldu. Çalıştırıyorum tekrar. Şimdi buradan API'yi siliyorum. Ve deneme yapıyorum. Şunu da post yapıyorum denemek için. Daha proje henüz bitmedi. Hala dönüyor. Evet. Post işlemi buraya geldi. Şimdi şöyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Bu sayfa yerine bir arayüzün çıkmasını istiyorsak onun için ne yapacağız? Projeme sağ tıkladım. Add dedim. HTML page. Buna index ismini veriyorum. İşte şuraya API yazdım başlık olarak. Bir de şöyle P harfiydi galiba. Bunu tam hatırlamıyorum ama deneyeceğim. P arasına merhaba dedik. Çalıştıralım.
Title'ında API yazması lazım. Evet, başlığında API ve merhaba yazıyor. Böyle bir işte HTML sayfa düzenli yapabilirsiniz. Şimdi tekrar şeyimizi test edelim. Bakalım API'miz de yine çalışıyor mu? Şunlar kalıyor yerinde. Post işlemini gönderdim. Evet, geldi. İlk işlem uzun sürebilir. Şurada bizi bekliyor hala. Şunları kaldıralım. Şunu get yapalım. Bir sonuç döndüğünü görelim. 279 milisaniyede sonuç döndü. 31 milisaniye. Bu çok değişken olabilir. 6 milisaniye kadar düştüğü olmuştur. Burada eğer ki 200 yerine 404 yazıyorsa şuradaki sayfanızda bir hata olabilir. İşte sallayacağım mesela 404 bad request döndü. Yani kötü bir request anlamında. Veya işte 404 sayfa bulunamadı hatası verebilir. Yani şu denemeye yazarsam eğer ki bunda 404 vermesi lazım. Evet. Bu şekilde Web API'yi Postman tarafında yönetim işlemlerini sağlamış olduk. Şimdi kendimiz yazdığımız bir programla post işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi post işlemi yaptığımızda geriye saati döndürsün istiyoruz. Bunun için şuradakini değiştirebilirim. Public yerine public function gönderdim. Dönüş tipi olarak bir string veya datetime gönderebilirim. As datetime. Burada return'üne de saat şu anki zamanı göndereceğim now şeklinde. Test edelim. Bize her istek attığımızda saati döndürmesi lazım. Web API'mizin açılmasını bekliyoruz hala sonucunu. Bunun işte bu kadar uzun sürmesi beni deli ediyor. Evet, açıldı geldi. Evet, hata verdi. Peki neden?
Niye böyle oldu? Arkadaşlar, benim hatam şurada bir proje geri alma işlemi yaparken values ismini yanlış yazmışım. Deneme yerine şey yazmışım. Values olarak geriye almışım. Şimdi burada deneyeceğim tekrar. Gördüğünüz gibi bize saati döndürmüş oldu. Tekrar atıyorum istek. Anlık olarak saati veriyor. Şimdi burada bir tabi zaman damgasını atıyor. Biz burada kendimiz formatlayabiliriz bunu. Umarım. D D nokta M M nokta Y Y Y Y. Bunun dönüş tipi olarak da object veya object diyelim hadi. Gönderelim. Tabi burada yeniden başlatmak gerekiyor. Evet, sunucumuz açıldı. Atalım isteğimizi. Evet, gördüğünüz gibi ay, gün, yıl şeklinde bize döndürmüş oldu. Şimdi bunları bir JSON formatıyla atacağız. Önce şu programdan bir deneme yapmak istiyorum. Bu da çalışmadı. Ne diyor? Bu fiil tüm gövdesi gönderilemez. Bakacağız. Şu HTTPS'den mi acaba ya? Peki. O hatayı giderdikten sonra bakacağım tekrar. Şuraya saati de ekleyelim. SS neymiş? SS second hours 12:24 M M M S S. Postman'dan deneyelim. Tamam. Şimdi bizim kendi yazdığımız bir tane program vardı web post için. Burada kodlarımız bu kadar ama yine bu kodları da sizinle paylaşacağız.
Burada yine adresimizi yazıyoruz. Burada No Authentication'ı seçtim. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi bize saat geliyor. Şimdi bu bilgisayardan JSON formatında bir veri göndereceğiz. Web sunucuda bu JSON formatını karşılayacağız. İlgili yerlerini yazacağız. Ondan sonra da geri dönüş olarak bir JSON formatı döndüreceğiz. Bunun için bir web sitesinden yardım alacağız. Tabii JSON Formatter. Burada diyor ki bana işte ne yazalım ad içine. Bunlar tabii gerçekliğini, doğruluğunu kontrol ediyor da. Şimdi JSON formatı için süslü parantezimizi açtık. İşte başlık olarak Hasan yazdım. Kapattım. Çift nokta, iki nokta üst üste koydum. Karşılığın, pardon şöyle yapalım. Adı soyadı yapalım. Adı Hasan. Kapattım. Test edelim şimdi bir. Evet, doğru dedi. Bir de soyadını ekleyelim. Şunu aşağıya alalım. Sonuna galiba virgül atıyorduk. Çift tırnak soyadı atmaca kapat. Deneyeyim. Hata verdi. Şunu olmayacak mıydı yoksa? Bunu bakacağım şimdi, nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Şurada çift tırnak koymamışız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi oldu. İşte çift tırnak yaş, iki çift tırnak 32. Bunu çift tırnak koymamız gerekmiyor rakamlara. Gene olmadı. Neyi unuttuk? Çünkü şurada virgül yok. Evet, böyle bir JSON formatımız var. Şimdi bunu komple kopyalayalım. Bunu buraya yazalım. Şu ayarları kaydet diyelim. Biz bunu göndereceğiz. Tabii bize her zamanki gibi yine saat gelecek. Çünkü JSON formatını karşılayan bir karşılayıcı yok. Şimdi bunun için bir property oluşturacağız. Şey tarafında, Web API tarafında. Nerede o proje? Şurada. Evet.
Ara ara videoyu durdurmam gerekiyor. Özel sebeplerden dolayı. Müşterim gelebiliyor çünkü. Şimdi burada bir tane klasör oluşturacağım. Adına da işte my class diyeceğim. Yani benim sınıflarım. Şimdi bunun içerisine bir tane class oluşturacağım. Class, class, class. Neredesin burada? Buna da diyelim ki my request diyelim. Of, şeyi unuttuk. Şurada düzeltiyorum ismindeki. Şimdi buraya property'ler oluşturuyorum. Bizim ne vardı property'lerimiz içerisinde? Tabii onu silmişiz. Adı, soyadı ve yaş isminde. Adı, as string, soyadı, property, soyadı, as string, property, yaş, as integer diyelim. Şimdi burada my request'i kopyaladım. Geldim şuradaki deneme controller'a. Şuradaki değere as my request diyorum. Yani value değerim artık benim JSON formatını burası alacak ve dönüş tipi olarak da object gönderecek. Şimdi bu object yapmamızdaki amaçların ne olduğunu size söyleyeceğim. Bir data table oluşturduğunuz zaman geriye dönüşü, yani bir JSON formatında geri dönüş vermenizi istiyorsanız orada data table'ı otomatik olarak geri döndürüp JSON formatında dönüş almanızı sağlayabilirsiniz request tarafında. Bu obje her şeye dönüştürülebilir denebilir. Şimdi burada adı as string, value nokta neymiş adı. Artık benim adı değişkenime buradaki value'deki adı gelecek. Dim soyadı, soy diyelim, as string, value nokta soy adı, dim yaş as integer, o da eşittir value nokta yaş. İnşallah olur. Bakacağız.
Şimdi bunu göndereceğim. Bakalım sunucuya ne olacak. Çalışırsa eğer. Proje çalışmadı. Şurada breakpoint zaten görüyorsunuz, daha beyaz yani şu anda aktif oldu. Geldi. Bakalım ne olacak. F10'la işletiyorum. Bakın adı Hasan, soyadı Atmaca ve yaşı da 32 olarak geldi. Şimdi burada işlem zaman aşımına uğradı demesinin sebebi ben çünkü geri dönüş vermedim daha. O yüzden. Şimdi bu geri dönse bile işlem buraya dönmeyecek muhtemelen. Ha, döndü, güzel. Demek ki onu çok sallamadı. Şimdi ben burada gönderdiğim değerlerin bana geri dönmesini istiyorum. Yani tüm birleşik olarak diyeyim. Sonuç as string dedim. Bana bunun değeri olarak adını döndürsün ve boşluk soyadı. Ben ne yazarsam bana onu geri döndürsün istiyorum. S yaş. Şurada da tekrar soymuş, soyadı değil. Şurada da sonucu döndüreceğim. Şu breakpoint'i kaldırayım buradan. Sonucu beklemeyelim. Daha çalışmamış henüz. Şimdi çalışmış. Evet, Hasan Atmaca 32. Ben bunu 312 yapıyorum. 312 geliyor gördüğünüz gibi. Başka anlatmam gereken bir şey var mı web API'lerle ilgili? Sanırım aklıma gelenler bunlar. Faydalı. Zaten bunları proje olarak ekleyeceğim videonun altına. Direkt alıp deneyip kullanabilirsiniz.